Milletimde ihtilafı tefrika endişesi, kuşeyi kabrimde olsa bir karar eyler beni. İttihad oldu hücumu hasmı def'e çaremiz, ittifak etmezse millet dağdar eyler beni. Kim diyor? Yavuz Sultan Selim. Yavuz Sultan Selim böyle söylüyor. Milletimde ihtilafı tefrika endişesi, şayet benim milletim Kürt Türk, Alevi Sünni, Laz Çerkez, yok bilmem ne, ne dersen de böl, parçala, yutulursun. Milletim de ihtilafı tefrika endişesi, kuşeyi kabrimde hatta bir karar eyler beni. Kabir köşemde bile beni kararsız eyler, perişan eyler, mahveder. İttihad oldu hücumu hasmı def'e çaremiz, hasmın hücumunu def etmeye, def etmeye, önlemeye bir tek çaremiz vardır. İttihad oldu hücumu hasmı def'e çaremiz, ittihattır o, birlik beraberliktir. İttifak etmezse millet dağdar eyler beni. Şayet millet bu ittifakı göstermezse ben perişan olurum. İşte millet yüzde elliyi gösteriverince Avrupa perişan oluyor, Amerika perişan oluyor, bu milletin düşmanları perişan oluyor bakın. Millet beraber, ya yüzde seksen beraber olsa, yüzde elli değil de, ya yüzde seksen, ya yüzde doksan, ya yüzde yüz. Düşünün bunu, çıkartın ya. Padişahlar döneminde yüzde yüzdü. Dünyanın hakimi sendin. Çünkü birlik beraberlik yüzde yüzdü. Topkapı Sarayı gibi küçücük bir oda, büyük saraylar yapmaya gerek yok. Ne gibi? Dolmabahçe gibi. Büyük saraylar, haşmetli saraylar yapmaya gerek yok. Topkapı Sarayı'na giriyorsunuz, kubbe altı denilen küçücük bir oda. Şuranın dörtte biri gibi bir odadan dünyayı idare ediyorsunuz. Adamın tacını başından alıp öbürüne geçiriyorsunuz. Görüyor musun Avrupa'da adamın birinin tacını başından alıyorsun, ötekinin başına geçiriyorsun. İşte devlet budur. Ama nasıl olur bu devlet? Bu millet bir ve beraber olursa.